Herkese selamlar arkadaşlar. Bekletmeden'in yeni bölümünde Semih'le beraber karşınızdayız. Galatasaray'da yine bir dönem başlıyor. Herhalde uzun bir aradan sonra tam anlamıyla profesyonel anlamda bir sportif direktöre çalışacak Galatasaray. Ben son yirmi yılına baktığımda, yani evet Cenk Ergün, Adnan Sezgin gibi sportif direktörler oldu ama uluslararası ve yabancı olarak ilk defa bir isim gündeme geldi ve olabilir mi, olmayabilir mi? Bugünkü kadron, kadroyu görürse olur mu bilmiyoruz. Demin seninle konuşuyorduk yayından önce. Bugün bunları konuşacağız ve Luis Campos kimdir'i izleyenlerimize açıklayacağız. Öncelikle Semih, nasılsın?
Gayet iyiyim. Ya çok büyük bir isim Campos. Sportif direktörlük e, görevini doldurmak istiyorsanız gidebileceğiniz bir numaralı isim Campos'tur. Muhtemelen danışmanlık hizmeti gibi bir şey alabilir onlardan. E, çünkü oradaki yapıyı tam anlamıyla kuramadı şu anda Galatasaray. Sacramento'nun gelmesi bekleniyor yardımcı hoca olarak. Diğer isimler gündemdeler. O yüzden Campos'un şu anda biraz daha görüşüp tam netleştirip maçı izledikten sonra tam karar vermesi bekleniyor. Ho-, e, şöyle başlayalım ondan. O da bizler gibi tamamen futbol hastası biriydi. Gençliğinde zaten bu şekilde saha içinde olmaya çalışan biri olarak geçirdi. <clears throat> Üniversite zamanı da Lizbon Üniversitesi'ne gitti. Beden eğitim hocalığına, e, giriş yaptı. Orayı bitirdi. Ardından da hocalık kursuna katılım sağladı. O kursta da Mourinho ve Carlos Queiroz, e, vardı. Portekiz hocalar vardı orada. Onlar akılda kalsın şu an. İleride bahsedeceğiz Mourinho kısmından özellikle. Ardından da hocalığa başladı. Ama tabii ki tanınmadığı için çok alt seviyeden başlamak zorunda kaldı. Ve doksan üçten iki bin beşe kadar on iki yıl neredeyse bütün alt takımları dolaştı hoca. Başarısız bir hocalık kariyeri. Son yıllarında da iki bin dört, iki bin beş gibi hatta iki bin üç dönemlerinde de o kadar başarısız oldu ki aldığı her takımı küme düşürdü. Yani aslında orada şunu anladı. Ben hocalık yapamayacağım. Bana göre bu iş değil. Onu anladı burada. Ve maalesef ki ters bir şekilde ünlendi hoca. Ünlü olmayı herkes ister. Ama Campos'u Portekizliler Kampas olarak kullanmaya başladılar. Yani bu da mezar anlamına geliyor. Mezarlığa dönüşen adam gibi kullanmaya başladılar. Bu onun hakkında çok çarpıcı ve üzücü gerçekten. O yüzden iki bin beşte bırakıyor hoca hocalığı. yedi yıllık bir dilim var. Saha dışında kaldığı. Orada da, e, teknik direktör arkadaşı var. Yani Magalhaes olması lazım. Onunla birlikte şirket kuruyorlar. Bu şirkette futbolcuların veri analizlerini yapan, gözlem yapan uluslararası bir şirket. Bu şirkette gelişmeler kaydediyorlar. Porto'ya destek vermeye başlıyorlar. Ama tabii ki ana sahnede hep Luis Campos var. Çünkü bütün yazılımların ana fikri aslında ondan kaynaklanan bir isim. Çok parlak bir isim bu konuda. Orada da Mourinho'yla tanıştığını söylemiştik. Mourinho'ya destek vermeye başlıyor. Hatta Mourinho için taktik analiz uygulaması da yaptı kendi başına. Yani bu şirket sayesinde onu da yaptılar. Bağlar daha da güçlendi ve Mourinho ile olan ilişkilerini yükselttiler. Burada da sonrasında da sportif direktörlüğe geçişe yavaş yavaş başladı. iki bin on iki sonrasında dönem var. Onu da istersen birazdan giriş yaparız.
Peki şu an Galatasaray'ın içinde bulunduğu durumda e, fayda olabilir mi? Başkana mı yoksa daha çok danışmanlık yapacak yoksa kulüpteki söz hakkı nasıl olacak? Burada çalışma imkanı ona uyuyor mu? Bize biraz bize bunları açıklar mısın?
Gerçekten işi çok zor olacak eğer kabul ederse. Çünkü bu işin bir numarası Real Madrid'dir mesela. beş ay önce onları reddetti diyebiliriz. Anlaşama, anlaşamadılar, anlaşma sağlayamadılar. Belki de bu şundan kaynaklanıyordur. Kulübün tüm anahtarlarını almak isteyen isimler bunlar. Aynısı mesela Ralf Rangnick'te de geçerliydi. Geçen sezon hep konuşuldu. Ama Türkiye'ye gelmez. Çünkü bütün anahtarları ona vermeniz gerekiyor. Bu isimler tamamen yapıyı yönetmek isteyen isimler. O yüzden şu anda görüşmeyi kabul etmesi ve henüz anlaşma sağlanmamış olması gayet doğal bir şey. Ve gelmesi bile çok kıymetli hocanın. Ee, ya baktığımız zaman aslında şöyle oluyor. Geçmişinde scoutluk var, yöneticilik var, e, sportif direktörlük var, hocalık var. Yani tamamen full paket diyebiliriz. Şöyle enteresan bir şey var. Sacramento artık gelecek gibi gözüküyor. Mourinho'nun yardımcısı. Onunla da iki bin on üçte Monaco'da tanışıyorlar aslında. Yani geçmişleri çok uzun zamanlara dayanıyor. sekiz yıldır tanışıyorlar. Monaco zamanında daha yirmi dört yaşındayken Sacramento, Campos onunla çalışmaya başlamıştı. Onu Monaco'ya getirmişti. Sonrasında Lille dönemi var. Ardından Mourinho'nun yardımcısına geçişi yaptığı dönem var. Şu an tekrar Galatasaray'da buluşacaklar muhtemelen. Yani çok sağlam bir yapı kurmaya çalışıyor Galatasaray. Tabii ki de bu işin e, tam zamanı mı şu anda sezon başı olmadığı için olmayabilir. Doğru zaman değil diyebiliriz. Tamamen aslında yeni sezona dair bir yapılanma gibi gözüküyor. Torrent, Campos, Sacramento çok önemli isimler. Birisi Mourinho'nun yardımcısıydı. Diğeri Pep Guardiola'nın yardımcısı. Luis Campos da sportif direktör denildiğinde bir numaralı isim. Yani burada çok kıymetli isimler var. Ama taraftar ne kadar sabredecek? Skorlar tabii ki etkileyecektir. Yani işi hiç kolay olmayacak kabul etse bile. Bu isimlerin de en fazla istediği şey de kredi olacaktır. O yüzden biraz zaman gerekiyor. İstersen yavaş yavaş e, yaptığı işlerden de bahsedelim Campos'un. Real Madrid demiştik iki bin on iki zamanında, orada bir yıl e, scoutluk yaptı ve çok yüksek seviyede hedeflediği için, kendine çok güvendiği için ona o yetmedi. Daha fazla, daha fazlasını istiyordu. Mourinho'nun teklifine rağmen, benle kal demesine rağmen oradan ayrıldı. Monaco'ya danışmanlığa gitti. Monaco'da iki bin on üçte hatırlarsınız Rodriguez'ler, Falcao'lar yüz elli milyon euro bütçe ayırmışlar transfere. Ve dediler ki bu böyle gitmeyecek. Campos'a ihtiyacımız var. Çünkü Campos dediğiniz kişi size en, en minimum maliyetle maksimum verim alabileceği potansiyelleri getirmekle ünlü bir insandır. O yüzden Monaco'ya da bu tarzda bir profil yaratmaya çalıştılar ve bunda çok başarılı oldular. Yani transferlerini hatırlıyoruz. bir milyar euroya kadar neredeyse bir satış elde ettiler. Bernardo Silva'lardan e, başlayabilir. Çok önemli isimler geldi gerçekten. E, onun zamanında, Monaco zamanında. Sonra Lille zamanı zaten yine mü- müthiş bir yapı kurdular orada. Yani çok yüksek seviyede Alımlar, satımlar yaptılar ve yaparken de çok düşük ücretler aldılar. Ve şu da söylemek gerekiyor. Monaco zamanındaki ayrılma sebebi de şundan kaynaklanıyor. Küçük bir yapıyı alayım, belli bir seviyeye getirelim, başarılı hale getirelim. Bundan sonra benim burada misyonum tamamlandı deyip ayrılan bir isim. Yani elit seviye takımları daha elitleştirmek pek mümkün değildir. Ama orta elit takımları elit seviyeye biraz yana yaklaştırmak tam Campos'un yapmayı sevdiği şeydir. Monaco bunun örneği, Lille bunun örneği tam böyle açıklamıştı. Yani Galatasaray'da biraz buna benzer bir takım gibi gözüküyor. En üst seviye takım değil ama o, o tarafa doğru bir potansiyel var. Bunu da dönüştürebilecek isim Campos gibi gözüküyor. O yüzden bence bu projeye biraz daha sıcak bakıyor Campos.
Peki normalde sportif direktörün hocayı seçmesi gerekmiyor muydu? Şu an Galatasaray'da hocayı seçtin, yardımcıyı seçtin ve sportif direktöre getiriyorsun. Bana hiç yani uygun bir sistemmiş gibi gelmiyor.
O yüzden tam aslında Türk işi bir olay gibi gözüküyor bu. Çünkü normalde sportif direktör alınır. O da e, takımın yapısına göre başkanla konuşur. Kulübün felsefesine göre hoca seçimi yapar, onunla anlaşır, takıma getirir. Ve süreç böyle ilerler. Belki de Torrent'i Campos mu getirdi diye ben düşünmeye başladım. Acaba mı diyorum. Çünkü çok yakın zamanda geldi, geldiler. Campos öyle bir haftada ikna edilecek bir isim değil. Bence aylardır görüşüyorlardı. Seçimden beri belki de görüşüyorlardı. Lille'den ayrıldığından beri. Acaba bu yapıyı uzun zamandır planlıyorlardı. En doğru zamanı mı beklediler diye ben düşünmüyor değilim. Tabii ne kadar doğru zamanda gitti Fatih Hoca. Bu da tartışılır tabii ki. Yani çok değişik bir yapı olacak. Bir de her zaman genç oyuncu transfer etmeyi seven bir isim Campos. Gençlerden çünkü potansiyelini yükseltmeni isteyen bir isim ve çok büyük kar etmek isteyen bir isim. Ama Lille'e baktığımız zaman şampiyon Lille'de, P S G geçen Lille'de iki tane otuz yaş üstü insan vardı. Biri Conte, diğeri Burak Yılmaz. Değişmezdi on birlerin. Yani bu şöyle değildir. Ana on birin tamamı genç oyuncu olacak diye bir şey yoktur. Campos'a böyle düşünüyor ki Burak Yılmaz'ı ikna için bir hafta İstanbul'da kaldı. Zeki Çelik'i almak için T F F birinci Lig maçlarını izlemeye başladı. Geldi yerinde izledi. Yani böyle bir isimden bahsediyoruz. Tek telefonu yeter normalde ama projeyi ikna etmek için çok çabalayan bir insan. O yüzden herkes hakkında çok yakın temasta olacaktır. Yaştan ziyade ne verim alabilirim bunu düşünecektir. Ama tabii ki de takımın genel yaş ortalaması oldukça düşük olacaktır. Yani yirmi beş yirmi altı yaş civarı bile belki biraz yüksek gelebilir onun futbol mantalitesine göre.
Peki şu an Galatasaray'ın mevcut bir kadrosu var. Buna ne gibi yani hamleler yapabilir Campos? Şu an yabancı sınırı da var ülkemizde. Galatasaray sezon başı bir yapılanmaya gitti. Campos bu yapılanmaya uyacak mı? Yoksa yeni bir yapılanma mı yapılacak? Şimdi Luyindama yollanıyor ki Luyindama da Galatasaray'a genç Gelir beklediği bir oyuncuydu. Fakat sonrasında hiç yani hayal ettiğimiz gibi olmadı ve şu an Luyindama yok pahasına satılıyor. Bunun gibi şeyler görecek miyiz? Yeni bir yapılanma mı olacak? Kendi futbolcuları mı getirilecek? Ne olacak?
Tamamen yeniden yapılanma göreceğiz bence Galatasaray'da. Çünkü elde kadro yetersiz ve geliştirilmesi için bence doğru potansiyeller yok takımda. Yani siz nokta atışı yapıyorsanız, potansiyele inanıyorsanız bunun arkasından sabretmeniz gerekiyor yıllarca. Ama Galatasaray kadrosuna bakıp ne Morutan'a ben inanılmaz potansiyel diyorum, ne de zaten Luyindama'ya diyemiyoruz, artık gönderiliyor. Yani böyle çok özel yetenekler çok az Galatasaray'da. Ve bu potansiyellerin de biraz düşük seviyede kalması bence yeniden yapılandırmaya beraberine getirecek. Yani kanat bekler gerekiyor. Bugün üçlü bir, bir Galatasaray göreceğiz. Çok farklı denemeler yapılıyor. Belki de orta sahada boşluklar var. Ee, Gustavo Asunçuğa gidecek takımdan, artık gönderilmek üzere. Cicaldau'nun seviyesi bence yükselebilecek bir seviye ama o da belirsiz. Hangi rolde oynayacak? Takımın forveti her hafta değişiyor. Yani aslında yeniden yapılanmanın en gerekli dönemde Galatasaray. Baştan bir on bir kurgulanması gerekiyor. Artık kaleci arayışları da başladı. Muslera'yı belli ki artık hoca tercih etmeyecek. Geldikten sonra tabii ki kullanılacaktır ama Torrent biraz daha farklı bir tarzda hoca e, kaleci istiyor. Yani en baştan başlayacak bir yeni sezonda yapılanma göreceğiz. Bambaşka bir kadro göreceğiz gibi. Tabii ki bunun için bütçe nasıl uygulanacak? Çok en tartışılacak, e, tartışılacak şey de bu belki de. Yani Campos pek alışkın değil bu kadar düşük bütçelerle çalışmaya ve dediğin gibi yani yabancılaması da var. Çok doğru yerler seçmek zorundasınız. Kerem'in muhtemel satışı burada biraz zorluk getirecektir. Eğer satılırsa şu anda mükemmel bir seviyeye ulaştı. Yani çok zor bir bir yıllık süreç var en azından ilk perde için. Eğer teklif kabul ederse Campos ve ekibi için.
Yani ben bana çok kafama yattığını düşünemem, söyleyemem. Yani şu durumda her şey tam tersi olmuş durumda. Normalde hocanın her şeyi belirlemesi gerekiyor. Galatasaray sezon başı taksitli bir yatırım yaptı. Evet, oyunculara düşük maaş verdi ama bonservisler yüksekti ve bu bonservisleri yay- yaydığını söyledi. Yaymanın amacı ben bu oyunculara taksit bittiğinde o zamana kadar satmış olurum, daha iyisini almış olurum. Şimdi başa dönüldü. Ee, bana hiç mantıklı gelmedi. Eğer başkanın danışman olacaksa başkan bu danışmanlığın ücretini kendi cebinden mi ödeyecek? Galatasaray taraftarı bunu da merak ediyor. Yani o zaman da eğreti duruyor sistem. Ya tam bir görev olmalı ya da bence hiç kulüpte bulunmamalı. Bana çok sağlam bir sistemmiş gibi gelmiyor açıkçası. Bir de son zamanlarda özellikle yani Mourinho, Portekizli ekip sürekli Jorge Mendes oyuncularını getiriyorlardı. Galatasaray'da bunu görür müyüz sence?
Çok güzel bir noktaya değindin. Campos Jorge Mendes adamı diyebiliriz. Çünkü Mourinho ile tanışırken o dönemde Mendes'e çok içi dışlı oldular. Hatta Mourinho ile bu kadar yakınlaşması tartışma konusu oldu. Real Madrid'de neden şans verdiniz dediler. Campos hakkında. E, nasıl orada çalışabildi dediler. Çünkü yedi yıl boyunca saha içinde olmayan birisi var. Campos da buna iki bin on altıda yanıt vermişti. Ya benim gözüm mavi olduğu için, güzel olduğum için, yakışıklı olduğum için bana şans vermediler. Ben çalıştım, çabaladım. Bu şansı elde ettim demişti. Ama çok başarılı olduğunu da gösterdi bizlere. E, ilk gittiğinde zaman ve sabırdan bahsediyoruz ya, Monaco'da ilk sezonunda ligde bir puanla kaldılar sadece. E, pardon, Lille'de olması lazım. E, sanırım Lille'de olması lazım. Bir puanla kaldılar sadece. Yani neredeyse küme düşeceklerdi. Buradaki sabır konusu çok önemli. Bu sabır nasıl gösterilecek bilmiyoruz. Yani üst üste mağlubiyetler gelirse ki Torrent kendi oyununu yansıtmak için çok cesur hamleler yapıyor. E, ne kadar destek görebilirler bu tartışılır. Yani burada en önemli şey başkan. En önemli şey onun şeffaflığı ve taraftarla ilişkileri sağlamlaştırabilmesi, ikna edebilmesi projeye. İkna edemezseniz hiçbir şey olmaz. En iyi isim getirin yine olmaz ki zaten en iyi isim belki de Campos bu konuda. Yani mükemmel bir isim aslında bu yapıya baktığımız zaman isim isim seçildiğinde yapı konusu. Ama tabii nasıl uygulanacak, ne kadar uygulanacak, nasıl bunu başaracaksınız? Çok zor bir <coughs> projeye giriyor Galatasaray. O yüzden ya şu an çok fazla şüphe var. Ama dediğim gibi yani isim isim baktığımız zaman önemli parçalar birleşiyor. Kaliteli bir ortam oluşturmaya çalışıyorlar gerçekten.
Ekleyecek bir şeyin var mı Campos hakkında, Galatasaray ilişkisi hakkında?
Son olarak şunu söyleyelim. En önemli şey dediğim gibi e, sabır olacaktır. Çünkü Campos işin en iyisi, beş ay önce Madrid'e gitmekten vazgeçmiş bir isim. Çünkü kendi yapısına uygun bir yapı istiyor. Bunu sanki Galatasaray tam anlamıyla verecek gibi gözüküyor. Anahtar teslim yapacaklar gibi gözüküyor. Çünkü başkan başka türlü ikna edemez Campos'u. Sacramento hamlesi çok kıymetli. En wonderkid tabir ettiğimiz hocalardandır. Çok yetenekli bir hoca. Daha sadece otuz iki yaşında, önü çok açıktı. Bir anda Mourinho'nun yardımcılığını bırakıp buraya gelmeye karar vermiş gibi gözüküyor. Yani çok enteresan bir yapı oluşturuyor Galatasaray. Bunun hiç benzerini görmedik. Hoca olarak elit hocalar hep geldi Türkiye'ye. Ama bir sportif direktör, bir yönetici olarak bir insan, eskiden elit olan bir insan hiç gelmedi Türkiye'ye. Yeni bir yapılanma, yeni bir şey görüyoruz. Comolli diyebilirler. Comolli sportif direktörlük konusunda bu kadar elit seviye değildi. Campos işinin bir numarası olduğu için bizi heyecanlandırıyor. Eğer başarılı olursa bu hikaye yepyeni bir yöne doğru gidebilir Türkiye'de. Sportif direktörlük veya danışman olursa danışmanlık, ya bu sistem. O yüzden tam Avrupa'yı tarzda modern futbolun getirdiğinden biri olarak çok modern isimler ve işi çok iyi bilen isimler artık sorumluluk sahibi olacak gibi gözüküyorlar. Burak Elmas'ın da eğer bunu başarırsa tarihe geçmesi muhtemel. Ama tabii ki şu anda yüzdeye vurursak belki de her şeyin yolunda gitmesi yüzde on, yüzde on beş ihtimal gibi gözüküyor.
Evet arkadaşlar, yani Campos hakkında konuşacak her şeyi konuştuk. Ben genel toparlamak gerekirse yani uygun bir sistemin içerisinde çok başarılı olacağına inanıyorum ama bu uygun sistem şu an Türkiye'de hiçbir kulüpte olduğunu düşünmüyorum. Ee, yani orada bizde olan zincir maalesef yok. Ee, hele Galatasaray gibi bir camiada herhalde ilk defa bir yabancı sportif direktör olacak değil mi? Olur.
Ben de öyle biliyorum, evet. Öyle olması lazım. Sonra ben şöyle kapatayım. Eğer kötü bir satın alma yapıyorsanız bu her şeyi mahvedebilir, sizi görevden edebilir demişti eski dönemlerinde bir röportajında. Yani kötü satın alma yaşanır mı Galatasaray'da? Muhtemeldir. İlla ki kötü bir satın alma yaşanabilir, büyük maliyetli. Ama şu an kadroya baktığımız zaman zaten çok fazla bu tarzda isim var. O yüzden bu kadro içerisinden de mutlaka minimum seviyede oyuncu kaybetmek isteyeceklerdir. En doğru parçaları tutmaya çalışacaklardır. Ama dediğin gibi taksitli olduğu için borç ve ödemeler olabildiği en yüksek seviyede faydalanmaya çalışacaklar kulüpteki oyunculardan. O yüzden hiç kolay değil işi. Bir puzzle'ın parçası gibi düşünün bunu demişti eskiden takım yapılandırmasını. En doğru on bir bulmam lazım. En iyi isimleri bulmamam gerekiyor. En doğruları bulmam gerekiyor. Birbirini tamamlamalılar demişti. Bakalım bunu başarabilecekler mi Galatasaray'da eğer kabul, e, kabul ederse teklifi.